Fora Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim siz.
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyorum. Yoğun bir çalışmanın içinden bize zaman ayırdınız.
Allah iyilik versin.
Değerli bilgilerinizi ve tecrübenizi bizlerle paylaşıyorsunuz.
Rica ederim. Rica ederim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun.
Fuar alanındayız. Oldukça fazla ilgi gören standlardan birisiniz.
Teşekkür
Ben işletmeniz ve verdiğiniz hizmetlere değinmeden önce değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum ve sormak istiyorum. Sayın Fora Çokesen kimdir? Sektörle tanışmanız ne zaman ve nasıl başladı efendim?
ederim. Ee, biz bin dokuz yüz seksen yediden itibaren bu sektördeyiz. Ee, Siemens'in Türkiye temsilcisi olarak başladık Türkiye'de. Ee, Siemens o bölümü kapattığı için Türkiye'de biz bunların üretimini e, yapılmasını karar verdik ve e, o günden bugüne e, eğitim setleri üreten firma olarak devam ediyoruz.
İyi ki böyle de bir karar verdiniz. O günden günümüze de bu sektörde başarılı bir işletmeyi gerek Türkiye'ye gerekse sektöre kazandırdınız. Sizleri gönülden kutlamak istiyorum. İşletmenizin biraz konumundan bahsetmek istiyorum. Uğur Mumcu Mahallesi'ndeyiz, İstanbul'dayız. Evet. Yaklaşık çalışma alanınız nedir toplamda?
E, toplam e, bin metrekare e, evet bir alanımız var.
bin metrekare civarı bir alan ve sizlerle birlikte çalışan profesyonel kadro sayısı on.
E, on kişiyiz biz. Teknik öğretmen arkadaşlarımız ve mühendis arkadaşlarımızla beraber.
Uzun yıllar bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadro.
Evet. Evet.
Peki size gelen taleplere ve müşterilere baktığımızda nerelerden gelmekte, bu hizmet nerelere kadar ulaşabiliyor efendim?
Ee, biz eğitim kurumlarıyla çalışıyoruz. Üniversiteler, meslek okulları, eğitim kurumu olan bütün her yer. Ee, teknik eğitim amaçlı eğitim setleri yapıyoruz.
Hı hı.
Ee, genelde eğitim amaçlı e, kurumlardan geliyor talep.
Yani Türkiye'nin seksen bir ilinden gelen taleplere de cevap veriyoruz.
Doğrudur.
Biraz açalım mı verdiğimiz hizmeti? Sunduğunuz hizmet nedir efendim?
Şöyle biz e, teknik eğitim amaçlı e, eğitim setleri yapan bir firmayız. V R sanal gerçeklik gözlükleriyle e, kaynak simülatörü, iş güvenliği, e, elektrik, elektronik, mekatronik, otomasyon gibi e, teknik programlara yönelik eğitim setleri tasarlayıp üretiyoruz. Teşekkür ediyorum herkese bizi tercih ettiğiniz için. Herkese, dostlara selamlar.
Efendim ben de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Biliyorsunuz burada verilen hizmetlerin tamamını bu kadar kısa zamanda izleyicilerimize aktarabilme imkanımız maalesef yok. Çok yoğun bir tempodan ayrılan dakikalar için bir kez daha size teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Başarılarınız daim olsun diyorum.
Teşekkür ederim.